Fonksiyonlardaki parametreler e, fonksiyonları daha etkin bir biçimde kullanabilmemizi sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bir fonksiyon oluşturalım ve ona bir takım parametreler verip e, fonksiyonumuzu nasıl etkilediğini gösterelim. Arkadaşlar şu şekilde bir fonksiyon oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi şu kısımda parametreler yazıyor ve virgülle ayrılmış bir şekilde üç adet parametre mevcut. Parametrelerimiz isim, soyisim ve yaş şeklinde. Ve biz isim, soyisim ve yaş e, parametrelerini print mesajımızda bu şekilde değişken olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi main'e gelelim ve e, mesaj fonksiyonumuzu çalıştıralım. Mesaj yazıp bu şekilde enter'a bastığım zaman e, V S Code programı bana isim, soyisim ve yaş bilgisini girmem gerektiğini söylüyor. Şimdi o bilgileri girelim. Kodumuzu kaydedip çalıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi e, sevgili Ali Yılmaz yirmi dokuzuncu doğum günün kutlu olsun şeklinde e, bir mesaj yazdırdı. Yani tamamen e, girdiğimiz parametrelere göre biz e, buradaki print mesajını e, düzenleyebilmiş olduk arkadaşlar. Parametrelerin bu özellikleri işte fonksiyonları daha etkili bir biçimde kullanabilmemizi sağlıyor arkadaşlar. Mesela burada dikkat etmemiz gereken iki konu var. Birinci konu, e, kesinlikle bütün parametreleri girmeliyiz. Burada üç parametreyi de girmeliyiz. Eğer bir tane parametreyi eksik bırakırsak gördüğünüz gibi e, altında bir hata meydana geliyor. Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken ikinci konu da e, kesinlikle burada verilen sırayla girmeliyiz parametreleri. İsim, soyisim ve yaş şeklinde girmeliyiz. Eğer e, bu şekilde yaşı daha önce girmeye çalışırsak, mesela şu şekilde eğer yazarsam bir hata meydana geliyor. Bununla ilgili bir e, not yazalım bu kısma. Bazı fonksiyonlardaki parametreler ise e, girilmek zorunda değildir arkadaşlar. E, girilmek zorunda olmayan parametrelerle ilgili bir örnek yapalım. Yine aynı fonksiyondan faydalanabiliriz. Tabi aynı fonksiyon ismi olmaması için buna mesaj bir diyorum arkadaşlar. Ve yeni oluşturduğum fonksiyona da mesaj iki diyorum. Girmek zorunda olmadığım parametreleri bu şekilde köşeli parantezler kullanarak belirtebiliyorum. Bu şekilde ben iki parametreyi köşeli parantezler arasına alarak ben bunların girilmesinin zorunlu olmadığını belirtmiş oluyorum arkadaşlar. Eğer ben bunu yapmak istiyorsam, yani bu şekilde bir e, uygulama yapmak istiyorsam e, bunun sonuçlarını da düşünerek hareket etmem gerekiyor. Örneğin ben bunu kaydedip e, bu şekilde şurada yazıp çalıştıracağım zaman gördüğünüz gibi Ahmet null şeklinde ve null doğum gününüz kutlu olsun şeklinde bir yazı yazdı. Eğer bunu bu şekilde kullanmak istiyorsak tabi bu sonuçları da bizim öngörebilmemiz gerekiyor. O yüzden eğer soy isim bilgisi girilmezse ne yapmamız gerektiğiyle ilgili de kodumuzu ona göre yazmamız gerekiyor. O zaman arkadaşlar biz burada bir if else yapısı kullanalım. Şu şekilde isim soy isim eşittir null diyelim ve arkadaşlar şu mesajımızda soy isim kısmını kullanmayalım.
Ya bu şekilde bir çözüm üretmiş oluyoruz. Kodumuzu bu şekilde kaydedersek arkadaşlar gördüğünüz gibi soy isim girilmediğinde e, değeri null olacağı için burada biz soy ismi kullanmayacağız ve sadece e, isme hitap eden bir mesaj olmuş olacak. Yani sevgili isim, işte yaşıncı doğum gününüz kutlu olsun şeklinde bir mesaj yazmış olacak. Peki yaş bilgisi girilmezse ne yapacağız? Yaş bilgisi de girilmezse gördüğünüz gibi burada yine e, null nokta doğum gününüz kutlu olsun şeklinde saçma bir mesaj yazacak. İşte bunu engelleyebilmek için de arkadaşlar bazı parametrelere de bu şekilde başlangıç değerleri verebiliyoruz arkadaşlar. Örneğin yaş bilgisi girilmezse yaş bilgisini yirmi bir olarak kabul edecek. Eğer yaş bilgisi girilirse de o girilen yaş bilgisini bu mesajda kullanacak arkadaşlar. Ben bunu bu şekilde yazıp kaydediyorum. Bir kez daha çalıştırıyorum. Ne yaptı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Ahmet yazdı ve soy isim, herhangi bir soy isim belirtmedi. Çünkü biz demiştik ki soy isim belirtilmezse şu mesajı kullan, soy isim belirtilirse şu mesajı kullan demiştik. O yüzden burada soy ismin belirtilmediği mesajı kullandı ve yaş bilgisi de girmediğimiz için, yani şu kısımda yaş bilgisi girmediğimiz için burada başlangıç değeri olarak girdiğimiz yirmi bir değerini kullandı ve yirmi birinci doğum gününüz kutlu olsun yazdı. Şimdi arkadaşlar ben buraya sadece yaş bilgisi girmek istersem yine sıraya uymam gerektiği için, yani bunları her ne kadar girmek zorunda olmasam da, yani şu iki parametreyi girmek zorunda olmasam da yine şu sıralamayla bütün parametreleri girmek zorundayım. O yüzden eğer e, soy ismi girmeden yaş bilgisini girmek istiyorsam ancak bu şekilde girebiliyorum arkadaşlar. Mesela yirmi bir değil de bunu kaç yapalım? Mesela yirmi altı yapalım. Bunu kaydedip çalıştırdığımda gördüğünüz gibi sevgili Ahmet yirmi altıncı doğum gününüz kutlu olsun şeklinde bir mesaj yazdırdı. Şimdi arkadaşlar bu örnekten yine iki sonuç çıkıyor. Yani burada yine tüm parametreleri giriş sırasına göre yazmak zorundayız. Yani parametre giriş sırasına uyulmalı. Köşeli parantezlerle belirtilen parametrelerde girilmek zorunda değil arkadaşlar. Bir de arkadaşlar köşeli parantezler dışında süslü parantezler kullanılarak bazı parametreler oluşturuluyor. Onunla ilgili bir örnek yapalım. Şimdi arkadaşlar bunu da mesaj üç yapıyorum. Köşeli parantez yerine süslü parantez kullanıyorum. Süslü parantezler named parameter dediğimiz bir yapı oluşturuyor. Yani isimli parametre dediğimiz bir yapı oluşturuyor. Bunlar da yine köşeli parantezlerdeki parametreler gibi e, girilmek zorunda olmayan parametreler oluyor. Bunları kullanırken, yani şurada kullanırken daha farklı bir yapıda kullanıyoruz. Şimdi bunu oluşturduk. Burada e, çalıştırmaya geçelim. Şu şekilde mesaj üç yazdığım zaman gördüğünüz gibi yine burada ben neyi kullanmak zorundayım? Sadece zorunlu olarak isim bilgisini girmek zorundayım. Bunları girmek zorunda değilim arkadaşlar ve V S Code programında gördüğünüz gibi bana bunu belirtiyor. Ben buraya Mehmet yazdığımda yine kodum aynı şekilde çalışacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Fakat ben bu parametreleri girmek istediğimde e, yukarıdaki gibi değil, daha farklı girmem gerekiyor. Örneğin ben soy isim bilgisini girmek istersem bu şekilde girmek zorundayım arkadaşlar. Örneğin Mehmet soyadı Öztürk olsun. Ben bunu kaydedip çalıştırdığımda Gördüğünüz gibi Mehmet Öztürk'ü doğru bir şekilde yazdırdı. Şimdi arkadaşlar bunun e, şundan farkı nedir? E, bunun farkı da arkadaşlar e, bir süslü parantez oluşturduğumuz zaman hiçbir sıraya e, uyma zorunluluğumuz kalmıyor. Örneğin burada ikinci olarak yaş bilgisini girebiliyorum arkadaşlar. Örneğin ben buraya on dokuz girdiğim zaman çalıştırdığımda gördüğünüz gibi Mehmet Öztürk on dokuzuncu doğum gününüz kutlu olsun diyor. Neden bu şekilde yazıyor? Çünkü yaş bilgisini e, burada giriyorum ve yaş bilgisi e, mesajlarda yer aldığı için bu şekilde yazdırabiliyoruz. Örneğin biz gelip e, bu süslü parantezin baş kısmını parametrelerin tümünü kaplayacak şekilde yaparsak, yani tümünü e, süslü parantezler arasına alırsak arkadaşlar tüm parametreleri bu şekilde ismiyle girip istediğimiz sırada girebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada hemen bir uyarı meydana geldi. Çünkü artık bu şekilde giremeyiz. Onu artık şu şekilde girmemiz gerekiyor. Ve istersem ben yaş bilgisini daha önce, isim bilgisini ve soy isim bilgisini de yine istediğim gibi istediğim sırada e, girebiliyorum arkadaşlar ve herhangi bir e, gördüğünüz gibi herhangi bir hata meydana gelmiyor. Ben bunu kaydedip çalıştırdığımda gördüğünüz gibi yine aynı mesajı e, hiçbir problem olmadan e, çalıştırıyor arkadaşlar.